İnegöl'de havaların soğumasıyla birlikte en çok zorluk çekenler ise sokakta kalan hayvanlar oluyor. Aç olan bir kedi marketin önüne gelerek sesini duyurmak için mücadele etti. Onu fark eden bir bayan marketten süt ve bir boş kap alarak kediyi doyurdu. O anlar ise kameraya yansırken görenlerin içini ısıttı. Havalar mevsim normallerin üzerine giderken bir ısınıyor bir soğuyor. Durum böyle olunca sokakta kalan hayvanlar bunlardan çok etkileniyor. İnegöl'de çekilen görüntüler ise iç ısıttı. Aç olan bir kedi marketin kapısına gelerek ayaklarıyla cama vurup sesini duyurmaya çalıştı. Bunu gören marketteki bayan duyarsız kalmadı. Hemen bir süt ve bir boş kap alarak dışarıya yiyecek isteyen kediye verdi. O anlar ise saniye saniye kameraya yansıdı. Olayı görenlerin içini ısıtan görüntüler büyük takdir topladı.